Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda da size Borsa İstanbul'un, BIST yüzün genel görünümünü anlatacağım grafikler üzerinden. Ayrıca e, dolar ve altın yorumu da kısaca yapacağım. E, şöyle bir ekran paylaşımı yaparak sizinle anlatmaya başlayalım. Evet, burada BIST yüzün aylık grafiğini var. Bu haftalık grafik. Şuradan aylığa çevireyim. <clears throat> Evet, bu aylık grafiği BIST yüzün. Burada dikkatimizi çeken ilk önce iki bin on sekiz yılından beri yüz yirmi yüz yirmi dört bin aralığını geçemedik. Oraya defalarca gelip geri dönüp durduk. Şimdi en son geçen hafta işte Merkez Bankası Başkanı'nın istifa etmesi, görevden alınması pardon, sonra Bakan Albayrak'ın affını istemesi, görevinden ayrılması, istifa etmesi sonrası ve olumlu söylemlerle endeks bir anda çok hızlı bir şekilde bir hafta içinde yüz yirmi dört bini kırdı. Geçen hafta çektiğim videoda da Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasının olumsuz olmayacağını, zaten yani görevini iyi yapmıyorsa bir görevinden alınması olumsuz karşılanmaz diye düşündüğümü söylemiştim. Üzerine bir de diğer olay olunca, Albayrak'ın görevinden ayrılması olayı olunca olay farklılaştı ve çok hızlı bir hareket geldi. Ee, yeni seçilen bakan piyasa dostu olacak, piyasaya uygun hareket edeceğiz, piyasa koşullarına göre hareket edeceğiz gibi söylemlerde bulundu. Önümüzde işte on dokuz Kasım'a dikkat çekti. Orada bir faiz arttırımı bekleniyor. Burada faiz arttırımı tahminim on dört on beşlere çıkacağı yönünde. Bu piyasanın da istediği bir olaydı aylardır. Daha önce yapılsaydı belki dolar bu kadar yükselmeyecekti diye de düşünüyorum. Ee, şimdi burada endekste dediğim gibi iki yıl sonra en sonunda yüz yirmi dört bin kırıldı. Bundan sonra benim için en büyük destek yüz yirmi dört bindir. yüz yirmi dört bin altına gelmediği sürece endeks yukarı yavaş yavaş da olsa, hızlı da olsa gideceği yönünde. Çünkü çok uzun süredir burada bir zaman geçirdi ve artık güçlenip yoluna devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolara bakalım.
Evet, geçen haftaki dediğim gibi olaylardan sonra dolarda çok sert bir düşüş olmuştu. Bu, bunu öncelikle şöyle bir haftalık grafiklerden göstermek istiyorum. Burada doların haftalık ortalaması yedi elli yedi ve çok sert bir şekilde tam yedi elli dokuza kadar geri geldi birkaç gün içinde. Şimdi bu yedi elli dokuz üzerinde durmaya, tutunmaya çalışıyor bana göre. Eğer işte üç gün sonra Merkez Bankası'ndan tekrar bir faiz arttırma haberi gelirse bu desteğin de aşağı kırılabileceğini düşünüyorum. Eğer faiz arttırımı gelirse do-, dolardaki değer kaybı devam eder ve yedi liranın altını belki işte altı doksan, altı doksan beş, altı seksen, yani yedi liranın altındaki değerleri görebileceğimizi düşünürüm faiz arttırımı gelecek olursa. Bir de altının grafiğine bakalım. Altında dolarla neredeyse birebir aynı bir görüntü çizdi bir haftadır. Altında da çok sert bir geri geliş oldu. beş yüz otuz beşlerden dört yüz ellilerin üzerine dört yüz elli sekizlere kadar bir geri çekilme oldu ve burada tam haftalık desteğin üzerinde şu an için tutundu gibi, destekte durdu gibi gözüküyor. Yine altında dolarla aynı konumda. Eğer bir faiz arttırımı gelirse, yani altın ons bazında, dolar bazında hiçbir değer kaybetmese bile dolar T L düştüğü için altında bu desteği aşağı kırabilir diye düşünüyorum. Eğer o da bu desteği dört yüz elli sekiz desteğini aşağı kırarsa dolardaki işte kayıp oranıyla birlikte o da yaklaşık işte belki dört yüzlere, dört yüz onlara, dört yüz yirmilere kadar inme ihtimali olabilir diye düşünüyorum. Evet, e, tamamen bu olaylar dolarda, altındaki olaylar bence Perşembe günü faiz arttırımına odaklanmış şekilde bekliyor. Eğer olur da faiz arttırımı gelmezse belki geçen hafta gördüğümüz o sert düşüşün tam aksi sert bir yükseliş olabilir piyasada bana göre. Ee, ya da piyasanın beklediği, istediği o faiz arttırımı gelirse söylemlerdeki gibi uyumlu o sözlere uyarak indirim yapılırsa bu sefer de düşüş biraz daha aşağı doğru devam eder diye düşünüyorum. Evet, e, paramız sağlığımızı bozmasın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.